Evet sevgili spor severler, Çarşamba Spor tesislerindeyiz ve Çarşamba Spor Teknik Direktörü Mehmet Seçkin hocamızla beraber e, gelişen futbolda, oynanan oyunda ve Çarşamba Spor'un gidişatı hakkında sizlere bilgileri aktarmak istiyoruz. Hocam merhaba. E, ikinci defa geldik.
Merhaba Erdal abi, hoş geldin.
E, güzel gidiyorsun. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Takım ilk başlarda iyi gitmiyorsa da daha sonra toparlandı. Şu anda kaliteli bir futbol oynuyor bizim anladığımız kadar. Yeni e, Kara Samsun karşısında oynadığınız futbolda etkin ve e, çok tesirliydi. Bu yönden kazandınız, tebrik ediyorum. E, neye bağlıyorsunuz hocam? E, takım her e, geçen hafta üzerine ilme yaparak, üzerine koyarak bir yerlere doğru gidiyor. Şampiyonluk e, yakın diyebilir miyiz? E, bize bir bilgi verebilir misin?
Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Hoş geldin. Ee, önce şunu söyleyeyim, yani sorduğun soru e, şampiyonluk yakın mı? Çünkü bir kere çok daha e, yolun başında olduğumuzu düşünüyorum. E, ilk yarının daha ortasındayız ki oynanmamış daha beş tane müsabaka var.
Evet.
Sadece e, bizi mutlu eden şu anda dediğin gibi e, kötü başladık ama toparlandık. İyi gidiyoruz. Onun dışında sorduğun sorunun cevabını cevaplayacak e, zamanla ilgili daha şu anda çok erken.
Evet.
Onun için e, sadece mutlu olduğumuzu ve inşallah böyle devam etmemizi e, diliyorum. Beş tane maç var, önemli maç var. E, dediğin gibi Kara Samsun, iki Samsun takımı derbiyi kazanmak çok güzeldi ama e, bu hafta yine zorlu bir derbi daha var.
Önemli bir Samsun derbisi daha oynayacaksınız.
Önemli bir Samsun derbisi daha var.
Evet.
E, dolayısıyla önce her maçı tek tek değerlendirerek biz sırası gelmiş her müsabakayı, her maça daha önce hazırlandığımız gibi hazırlanmaya devam ediyoruz. İnşallah tek tek engelleri aşabilirsek, ilk yarıyı istediğimiz yerde, hayal ettiğimiz yerde, istediğimiz puanda bitirdikten sonra bazı soruların cevaplarını vermek bizim adımıza daha kolay olur.
Evet. Hocam şimdi ilk yarı bitiyor. Transfer düşünüyor musunuz? doksan yerleriniz var mı? Gerekli mi?
Yani bu dediğim gibi oynanacak beş tane maçın e, alınacak neticeleriyle birlikte e, planlanan bazı durumlar söz konusu şu anda.
Evet.
İstediğimiz yerde bitirirsek ikinci yarı ile ilgili bazı hedeflerimiz, bazı transferlerle ilgili taleplerimiz olacak.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz duyduğumuz, aldığımız haberlere göre bu hafta oynayacağınız rakibin Büyükşehir Belediyesi'nin teknik heyeti ayrılmış. Şu anda e, teknik heyetsiz sizlere misafir olacaklar. Bu haftaki maç çok önemli. E, Samsun derbisinde e, bu hafta kazanmayı hedeflediğinizi tahmin ediyorum. Bu konuda bu maçla ilgili ne söyleyeceksin?
Biraz önce söylediğim gibi her maçı kazanmak istiyoruz.
Evet.
Geriye kalan beş tane maçı da kazanmak istiyoruz. Kendi evimizde oynuyoruz. Bu bir avantaj.
E, iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bildiğimiz bir takıma karşı oynayacağız. E, tabii ki kesinlikle üç puanla ayrılmak istiyoruz.
Evet. Taraftarların size deplasmanlara da geliyorlar, destek veriyorlar. Bizim kanalımızla Çarşambaspor taraftarı, vefakar Çarşambaspor taraftarlarına neler söylemek istersin?
Taraftarla ilgili ben geldiğim günden beri aynı şeyleri söylüyorum. Yani artık dünya futbolunda taraftar önemli bir paydaş, futbolun önemli bir paydaşı. Biz burada onun onların desteğini iyi hissediyoruz. Özellikle burada oynadığımız içerideki maçlarda çok daha güçlü hissediyoruz ve her geçen gün sayıları da artıyor.
Evet.
Beklediğimiz daha da arttırmaları, sayıların daha da arttırmaları. Bizi destekleyecekleriniz, destekleyeceklerinden şüphemiz yok.
Evet.
Onları her maçta olduğu gibi yine aramızda görmek istiyoruz.
Hocam bizim Karasamsun'da seyrettiğimiz gibi Çarşamba'da da geldim seyrettim. Çarşambaspor oyuna çok hızlı başlıyor. Kanatları iyi kullanıyor. E, defansınız hata yapmıyor benim anladığım kadarıyla. Hücumda çoğalmayı becerebiliyorsunuz. E, takımın böyle güzel gidişi, e, aktif futbol oynamasını neye bağlıyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi futbol bazen işler dediğiniz gibi gittiğinizde çok keyifli oluyor. Bazen bunlar hep rakiple alakalı. Siz bir strateji belirliyorsunuz, bir hedef, bir amaç doğrultusunda oyuncularınızı hazırlıyorsunuz.
Evet.
Ancak her zaman bu tutmayabiliyor. Şu anda bütün planlarımız iyi işliyor.
Evet.
Yani sezon başından beri oyuncularımıza aktarmaya çalıştığımız kendi felsefemizi yavaş yavaş oturttuğumuzu görüyoruz. Yani topun daha çok bizde kalmasını istediğimiz bir tarza sahip takım olmak istiyoruz. Bunu da iyi kullandığımızı şu son maçlarda düşünüyorum. İnşallah bunun devamını getirebiliriz.
Evet. Hocam son olarak e, takım içerisindeki arkadaşlık hava e, nasıl? Nasıl bir e, hissediyorsunuz?
Şu anda bizi taşıyan en önemli unsurlardan bir tanesi o. Oyuncularımızın o arkadaşlığı ve samimiyetinden dolayı çok memnunuz. Böyle devam etmeleri durumunda bizi ileriye doğru daha iyi yerlerde olmamızı sağlayacaktır.
Evet. Bize verdiğiniz röportajdan dolayı teşekkür ediyorum. Değerli spor severler, Çarşambaspor Teknik Direktörü Mehmet Seçkin'le yaptığımız güzel bir röportajı YouTube kanallarında bin dokuz yüz altmış beş nokta com'da izleme imkanımız var. Herkese iyi akşamlar diliyorum.